Selam kızlar, bugün beraber bu tatlı Noel Baba kupa kılıfını yapıyoruz. Daha önce söz vermiştim. Hadi bugün başlayalım ve yapıp bitirelim. Şöyle benim kupam büyükçe bir kupa. Siz elinizdeki kupaya göre yapın. Şöyle çok tatlı, çok sevimli değil mi? <laughs> Şöyle hemen elimde 3 tane ipim var. Sakallar için beyaz bir ip, yüz için ten rengi bir ip ve şu üst bitiş bant ve şapka kısmı için yine kırmızı bir ipim var. Alize Cotton Gold tarzı ipleri kullanabilirsiniz. Hadi gelin başlayalım hemen. Şöyle kupa kılıfı önce bir kupadan çıkarayım ben. Evet. İlk olarak ten rengi ipimize başlıyoruz. Ten rengi ipimi aldım, sardım, şöyle parmağıma doladım ipi. Ve 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane zincir çektim. Şöyle kupanın en dibinden tutun. Şöyle yarıya gelecek şekilde zincirinizi çekin. Ten rengi ipliği şöyle kupanın en altına tutun. Ortaya gelecek şekilde zincir çekin. Benim kupam biraz büyükçe bir kupa, 10 adet zincir çektim. Bu 10 adet zinciri şöyle dönüp ilk ilmeğe sık iğne, tekrar yan tarafına sık iğne, sıra sonuna kadar böyle sık iğne yaparak gidiyorum. Şöyle geldim en son zincire. Evet, şu şekil. Buradan bir zincirimi çekip dönüyorum. İlk ilmeğe batıyorum. Yine bu sırayı böyle bu şekil sık iğne olarak gidiyorum. Bu işlemi sıra sonuna kadar, sıra sonu dediğimde bakın kupanın şurada şu alanı komple şuraya gelecek. Şu tuttuğumuz kulp kısmının başından başlıyoruz. Şöyle sonuna kadar örüyoruz uzunca. Evet kızlar, şöyle örmeye devam ediyorum. Bayağı da uzadı bu parça. 10 tane ilk başta zincirimizi çekmiştik. Ve ileri geri olarak sık iğneler yapıp şöyle örgümüzü büyütüyoruz. Bu kısım Noel Babamızın yüz kısmı olacak. Böyle bir zincirimi çektim, döndüm. İlk ilmeği battım. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. İlk başta 10 zincir çekmiştik. Bir zincirimizi atlayıp devam ettiğimiz için 9 zincir kaldı. 9 zincirle devam ediyorum. 9 zincir örmeye devam ediyorum. Yine bir zincirimi çektim, çeviriyorum. Yine sık iğne şeklinde ilerliyorum. Arada da kupaya şöyle şuradan ölçümü alıyorum. Tam şu noktadan şöyle. Daha bakın bayağı sıra var. Bakalım sıramızı bitirip devam edelim. Evet, ben bitirdim. Şöyle örgümün sonuna geldim. <clears throat> Bakın kupama şu tutma kısmının ön tarafından başladım. Şöyle Çevirdim. Sıra sonuna kadar şuraya kadar geldim. Biraz da gergin olsun. Hiçbir şey olmaz. Yani bu kılıfı takarken şöyle biraz çekerek takalım. Böyle gergin daha güzel duruyor. Yani salmasın yani kendini. Evet, buraya kadar geldim. Şimdi ipimi kesiyorum. İki sıradan beyaz iple devam edeceğiz. Şöyle ipimi kestim ben. Evet, şöyle beyaz ipimi aldım. Şu şapka kısmının beyaz tarafını öreceğiz. İki sıra ikili trabzan gideceğiz. Bunu da göstereyim. Şöyle ipimi aldım. Şöyle ilk baştan girdim. 1, 2, 3 zincirimi çektim. Ya da bir sıra ön taraftan başlayalım. Şöyle şuradaki aradan başlayalım. Evet. 3 zincirimi çekip ipimi tığımın üzerine aldım. Ve bakın şu aralardan geçip trabzanlar yapıyorum. Sıra sonuna kadar bu sırayı ikili trabzan örüyorum. Şöyle bakın. Şöyle sıra sonuna kadar örüyorum. Tekrar dönüp bir sıra daha gidiyorum. Şu sıra sonunu bitireyim. Orayı da göstereyim. Benim sıram yavaş yavaş bitiyor. Sonlara geldim artık. Şöyle. Evet, bakın sıram bitti. Şimdi 3 zincirimi çekip geri dönüyorum. Ve aynı şekilde bir sıra daha ikili trabzanımı gidiyorum. Hadi bakalım bu sırayı da bitirelim. Sonrasında iki sırada aynı bu şekilde kırmızı iple gideceğiz. Evet, beyaz tarafını bitirdim. Şöyle iki sıra. Şimdi aynı beyazda yaptığımız gibi iki sırada ikili trabzan gideceğiz. İki sıra ikili trabzan. Kırmızı rengimizle. Şöyle şuradan başlayalım. Zincirimi çektim 3 tane. Hemen yan tarafına trabzanlarımı yapmaya başladım. Hiçbir değişiklik yok. Aynı alt tarafta beyazda gittiğimiz gibi iki sıra daha ikili trabzan gidiyoruz. Bu kısım Noel Babamızın şapka kısmı. Şapka görüntüsü vereceğiz.
Hadi bakalım bu şekil iki sıra, bir de üstte iki sıra örüp bitirip gelelim. Sonra sakallara geçelim. Sakallar biraz uğraştırıcı. Evet, kırmızı sırada bitti. Sakal kısmına geçelim dedim ama sakal kısmından hemen önce şöyle düğme geçirmek için şu ilik yerlerini yapalım. Kırmızı ipimizi kesmeden. İlik kısmını zincir çekerken düğmenizin boyutuna göre siz ayarlayın. Benim düğmelerim şöyle biraz orta boy düğmeler. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 tane çektim. Buradan rahat geçecektir benim düğmeleri. Siz de ona göre çekin. Şu alt tarafa hemen baktım, kapattım. Şimdi şu sırayı da şöyle sık iğne gidelim. Orada hem temiz durur hem de <clears throat> aşağı iliğe kolay geçeriz. Şöyle. Şöyle uygun bulduğum aralardan geçerek sık iğnelerimi yapıyorum. Evet. Burada yine 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 zincirimi çekip düğmeyi geçirmek için yine kısmını oluşturdum ben. Şöyle. Burada da bir zincir çekip artık kesiyorum ipimi. Şu kalın ipleri sonra işimiz bitince temizleriz. Bakınız şöyle oldu. Şurada da bakalım hemen. Evet, şu şekilde. Bunu böyle biraz gereceğiz. Şöyle düğmelerimizi dikeceğiz. Gergin olsun, gergin daha güzel. Kupa da güzel görünüyor. Şu şekilde. Hadi bakalım. Beyaz ipimizle sakal kısmına da geçelim. Evet, geldik sakal bölümüne. Sakal bölümü için sakallarımızı şöyle bir baştan bir başa yapmıyoruz. Bu ördüğümüz parçayı şöyle ikiye katladım. Noel babamızın yüzü şurası. O yüzden sakalımızı şuradan şuraya kadar öreceğiz. Hemen ipimizi dolayalım parmağımıza. Ve şuradan şöyle şuradan geçtim. İpi oraya sabitledim. Şöyle sıkıca çektim. İlk ilmeği atlayıp hemen yanındakine bir ikili trabzanımı yaptım. Yine yan tarafa ikili trabzan, 3, 4, 5. Şöyle şunlar sakallarımız oluyor. Şuradan battım. Şöyle bakın böyle. Zaten bunlar çoğaldıkça şöyle bükülüyor. Şu sırayı böyle yapacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bugün de tığım ve ipim gıcır gıcır sesler geliyor. Şöyle.
Evet, tekrar şöyle 2, 3, 4, 5 zincirimi çektim. Çektim 5 zincirin üzerine de ikili trabzan örüyorum. Aşağıdan yukarıya doğru. Hava bugün kapalı. Gerçekten video nasıl çıkacak hiç bilmiyorum. İnşallah ışık problemi olmaz. Evet, şöyle. Bakınız böyle. Tekrar bir zincirimi çekiyorum. İpimi tığıma doladım. Trabzanlarımı yapıyorum 5 tane. Evet, 1, 2, 3, 4, 5. Şu son sırayı da şöyle ön taraftan girdim. Onun bir önünden çıktım. Evet, şimdi 1, 2, 3, 4, 5. Aslında bu sakal bölümü artık biraz da size kalmış. İster seyrek yapın, ister sık sık yapın ama sık sık yapınca tabii ki daha güzel duruyor. Evet, bu sırada bitti. Şurayı şöyle sabitleyelim, bir bakalım. Bakın zaten ördükçe o burgu burgu olup kendi şeklini alıyor. Şöyle arada birer boşluk var. Yani o boşluğu da doldurursak aşırı sıkı oluyor. Zaten bunlar şöyle. Bir de için oralar görünmüyor. Yani şöyle bakın, ben birazdan şu sırayı değil de şu sırayı öreceğim. Yani bir sıra atlayıp atlayıp öreceğim. Zaten her yeri doldurduğumuz zaman bakın şöyle şu şekil alıyor. Şu alt sırayı da komple dolduracağız. Hatta şimdi altı gidelim şuraya şöyle. Battım 3, 4, 5. Zincirimi çektim. Şöyle.
Yan tarafa batalım. 1, 2, 3, 4. Yine 5 zincirimi çektim. Yani 5 zincirimizin üzerine trabzanlarımızı yapa yapa sakalları oluşturuyoruz. Bakın geldim gene şöyle. Şu alt sırayı da sıra sonuna kadar böyle gideceğiz. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Evet. Bakınız. Böyle doldurarak. Yani bakın şurada şu arada şöyle minik bir yüz kalana kadar böyle yanlarını hep bu şekilde 6 zincir çekip ilk sırayı atladığımız için 5 trabzanla sakallarını yapıyoruz. Bakın ortada şöyle minik bir yüz kalana kadar şöyle dolduruyoruz. Şu alt sırayı da bitirdim. Şu yan tarafa geçtim. Şöyle sakalları dikmenize falan gerek yok. Emin olun siz ördükçe bu sakallar şeklini alıyor. Şimdi şu sırayı dolduralım. Elimden geldiğince elimi burada gevşettim artık. Bakın şöyle. Ortada minik bir yüz kalana kadar sakallarımızı örüyoruz kızlar. Birazcık da size kalmış burası artık. Sakallar gözünüze nasıl hoş gelirse, böyle dolu dolu gür güzel gelirse o seviyeye gelene kadar yılmadan örüyoruz sakalları.
Evet. Bu sırayı da bitirdik bakalım. Ara ara da tabii ben de ördükçe böyle bakıyorum. Bakın artık şeklini, formunu almaya başladı. Şimdi bu sıradan sonra şöyle aşağı iniyorum. Şöyle sakalı örüp tekrar buradan, tekrar buradan devam edip, yani şurada ortada minik bir şöyle yüzüm kalana kadar örüyorum. Hadi bakalım bu şekil Noel babamızın sakallarını gürleştirip gelelim. Sonrasında da gözümüz var. Minik bir şöyle arada burnumuz var ve şapkamız var. Bitirelim. Evet kızlar, Noel Baba'nın ben sakallarını bitirdim. Şöyle şurada birazcık minik bir surat kalana kadar ördüm. Böyle pofuduk pofuduk oldu. Şimdi şöyle iki tane kilitli minik göz takacağım. Eğer ki gözünüz yoksa siz siyah iplikle göz yapabilirsiniz, işleyebilirsiniz. Ben şöyle hemen bakıyorum. Yine o boyutlarda. Şöyle iki tane gözümü alıyorum. Evet. Şöyle iki göz aldım. Şöyle sevimli, güzel duracağını düşündüğüm yerlere şöyle gözü geçirdim. Şimdi ikinci gözü de şöyle arada 1, 2, 3 boşluk bırakayım. Şuraya takayım bakalım. Evet, böyle gayet güzel durdu. Şuraya da zaten burnu gelecek. Böyle arkalarını da takalım. Şu an benim yanımda çakmak yok ama siz çakmakla şu arkaları mühürleyin ki şöyle şey durmasın. Kupanın üzerinde kötü durmasın. Kilitli gözlerin arkasını mühürleyelim. Eğer ki gözünüz yoksa şöyle minik iplikle göz işleyebilirsiniz yine. Hadi geçelim buruna. Burnu da bakalım. Şöyle minik hemen 2-3 sıra bir şey yapıp dikmişim. Şöyle yine ten rengi ipimi alıyorum. Şöyle sihirli halkamı yaktım. Ve sihirli halkamın içerisine 1, 2, 3, 4, 5 tane yeter bence. Sihirli halkamın içerisine 5 sık iğne yaptım. Güzelce çekip kapadım. Şöyle. Evet, bakın. 3 sıra 5 sık iğneyi örelim. Burun için sihirli halkaya 5 sık iğne. Bu 5 sık iğneyi 3 sıra örelim. Şöyle. Evet, sıra sonuna geldim artık. 1, 2, 3, 4, 5. Evet. Şöyle de yapıp 3 sıra örüp bitirdim. Yeterlidir. İpimi de uzunca kesiyorum çünkü burnu dikeceğiz. Şöyle kopardım ipliğimi. Bir de içe çekelim. Bu ipi de koparmayacağım. Direkt şöyle burnun içine iteceğim. Hiç elyaf bile doldurmamıza gerek yok. Şu ipi içine itersem tamamdır.
Evet, şöyle minik bir burnumuz oldu. Hemen ipimizi iğneye geçiriyoruz. Burnumuzu da bakın şöyle iki gözün şuraya bir koyalım, nasıl duruyor. Evet, gayet güzel. Buradan başlıyorum dikmeye. İlmekleri bir yüz tarafından şöyle alıyorum. Bir burundan alıyorum. Şöyle bir yüz tarafından, bir burundan. Evet. Burnumuzu da diktik. Şöyle arka tarafa geçelim. Burada da sıkıcı bir düğümümüzü atıp ipimizi keselim. Evet, burun da bitti. Artık yavaş yavaş sona yaklaşıyoruz. Sona yaklaştıkça da güzel oluyor. Bakın sevimli Noel Babamızın yüzü çıktı ortaya. <laughs> Çok tatlı değil mi? <laughs> Ne kaldı? Düğmelerini dikeceğiz. Ama en son dikeriz. Şimdi şu şapkanın uç kısmı. Onu da yapalım. Onu da hemen kırmızı ipliğime şöyle elime aldım. Yine sihirli halkamı yaptım. Sihirli halka içerisine şöyle 1, 2, 3, 4 tane sık iğne yapıp sihirli halkamı kapattım. Kapattım ve iki ucu birbirine bağladım. Şimdi bu 4 sık iğneyi bir sıra 4 sık iğne şeklinde devam edelim. Evet. Geçelim bir üst sıraya. Üst sırada da bir tek, bir çift yapalım. Yani şapkamız böyle yukarı doğru büyüyecek. Bu bir tek bir çiftimizi de bir sıra normal düz örelim. Evet. Hatta bir 4-5 sıra daha bu sırayı devam edelim. Şöyle hiç artırma eksiltme yapmadan 4 sıra 5 sıra bir bakın gözünüze nasıl hoş gelecek.
Şöyle. Evet. Geldik. 4 sıra ördüm ben. Yeter. 1, 2 tek, 1 çift. Çoğaltmaya başlıyoruz. 2 tek, çift. 1, 2 tek, çift. Evet, biraz genişlesin artık. Şapka yukarı doğru biraz genişlesin. O yüzden 1, 2, 3 tek, 1 çift yapacağım. 1, 2, 3 tek, çift. 1, 2, 3 tek, çift. Evet. Şimdi 4 tek, 1 çift. 1, 2, 3, 4 tek, çift. Batıyorum. 1, 2, 3, 4 tek, 1 çift. Bakalım. Evet. Şöyle. Bence yeterli. Yeterli. İki sırada içine artırma, ne eksiltme yapıyoruz. 4 tek bir çifte 2 sıra bir örelim bakalım nasıl oluyor. Ona göre üzerine devam ederiz. Evet, sırayı bitirdim. Şimdi ikinci sıraya geçtim. İkinci sırayı da örelim. Bakıyorum. Evet. Biraz da. Bence gayet yeterli. Ucuna da pompon yapacağız zaten. İki sırada ben artık bitirdim. Daha uzun olsun istiyorsanız siz devam edin ama bence gayet yeterlidir. Bunu da kırmızı ipi uzunca kesiyorum. Çünkü oraya dikeceğiz. Bunun iki ucu da birbirine kapatalım o zaman, dikişi daha kolay olsun. Şöyle iki ucu karşılıklı ilmeklerden alarak kağıdı kapatıyorum. Evet, böyle daha iyi. Ve ipimi uzunca kesip şapka olayını da bitiriyoruz. Şimdi ucuna minik bir pompon yapacağız. Şöyle. Minik pompon içinde hemen şu beyaz ipimizi şöyle parmağımıza birkaç defa saralım. Gayet yeterli. Şöyle hemen Biraz daha kısaltırız bunu. Bunu da hiç iğne ipliğe takmadan şöyle tığla geçirip buraya sıkıca da düğümümü atıyorum. Şimdi bunu bir dikelim. Şuraları da diktikten sonra ayarlayıp keselim. Şöyle yine iğnemi aldım hemen. İpliğimi geçiriyorum. Evet, şöyle tam uca gelecek şekilde karşılıklı dikiyorum. Evet. Burayı da diktik. İpimizi de şöyle arkadan yürütelim. Sonra keselim. Evet. Pomponumuza biraz daha şekil verelim. Elimdeki makas pompon kesmek için pek uygun değil ama onu sonra yine düzeltiriz. Evet, bu şekilde. Bakıyorum ne kaldı? Düğmeler kaldı. Şuralara da elimizde uygun olan düğmelerden iki tane dikiyoruz. Ve bitiyor. Evet, geldik. Düğmeleri de şöyle dikerken göstereyim. İnce bir ip, ince bir iğne. Şöyle ipliği bir geçirdim. Uzunca. Evet. Şöyle kalpli bir düğme. Şöyle. Önce ipliği düğmeye sabitledim. Şöyle baş tarafa. Birkaç defa düğme iliklerin içinden, deliklerin içinden geçiyorum. Sağlam olsun. Arkada da düğmemizi atalım. Yine sağlam olsun. Evet. Aynı şekilde diğer düğmeyi de dikeceğiz. Alt tarafa. Gözlerimizi de mühürleyelim hemen. Ki o sivrilik bardağa gelmesin.
Şöyle. Evet, gözleri de mühürledik. Düğmeler de dikildi. Bizim tatlı Noel Baba kupa kılıfımız ortaya çıktı. <laughs> Çok sevimli oldu. Ohohoho. <laughs> Çok tatlı olmadılar mı? Bence çok şeker oldular. Şöyle. Keyifli sevgiyle örün.